Merhaba arkadaşlar. İstaka topunun hedef topu üzerinde falsosunun etkisini anlatmaya çalışacağım. Şu anda dümdüz olan bir pozisyon. Beyaz, yani ıstaka topu, hedef topu ve cep. 180 derece dümdüz bir pozisyonda. Bu vuruşu falsosuz dümdüz vurduğumuzda zaten karşı cebe gidiyor. Ancak buna sağdan falso verirsek hedef topu sola, soldan falso verirsek hedef topu sağa gidecektir. Bunu göstermek istiyorum. Şimdi buna sağdan falso verdiğimiz takdirde beyaz top döndüğü için sağ tarafa doğru hedef topunu sola atacaktır. Bunu gösteriyoruz şimdi. İşte bunu kaçırma nedeniniz bu. Cebe doğru nişan alıp sağdan falso verdiğinizde diğer top sola gider. Onun için bu tür pozisyonlarda mesela çıkacağınız şu şekilde dümdüz olmayan bir pozisyon var. Bunu dümdüz nişan alıp karşıdaki cebin sağ noktasına nişan alıp sağdan falso verdiğimiz zaman topu sola göndereceği için hedefe varabiliyoruz. Bazı sert çıkışlarda, örneğin şu şekilde sert çıkışlarda bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Bakın bu şekilde karşı cebe eğer nişan alıp soldan da falso verirseniz buradan çıkmak için, örnek veriyorum 5 numarayı sağa atacağız ve sol taraftaki banttan da geriye doğru çıkış yapacağız. Burada eğer 5 numarayı karşı cebe doğru nişan alıp bir de falso verirsek bu topu kaçıracaksınız. İşte bunu kaçırma nedenleriniz aslında vermiş olduğunuz falso. Onun için 5 numarayı deliğin bu orta köşe cebin sol köşesine nişan almanız gerekiyor. Bu aradaki bir parmak ya da 1 santimlik sapma payı falso payıdır. Şimdi aynı şekilde bakın kaçıracağız. Cebe nişan alıyorum. Cebe nişan aldıktan sonra bir de falso veriyorum. Falso verdiğim için bu top aynı bu şekilde kaçacaktır. Sağ banttan, uzun banttan kaçacaktır.